Yanlış yere girdik.
Merhabalar. Müsait misiniz?
Merhabalar.
Rümeysa geldi. Hoş geldin.
Kimse görmüyor değil mi?
Sesini alalım istersen.
Biraz geri çek.
Rümeysa yine geçen gibi. Şöyle atarken bize bakarsın.
Buraya bakabilir misin? Ha, tamam.
Rümeysa hayırlı olsun.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimi için ikinci tur e, oyunu kullanmış bulunmaktayım. Ülkemiz için hayırlısı olsun demek istiyorum. Teşekkür ederim. E, seyyar sandık görevlilerine de buraya kadar ikinci kez zahmet ettikleri için tekrar teşekkür ediyorum.
Görevinize sağlık. Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.